Yusuf Koyuncuoğlu 4A sınıfından Gülnisa Altınkaya. Bugün sizlerle çevre kirliliğini nasıl önlemek ya da çevre kirliliği ile birkaç fotoğraf göstereceğim. Böyle bir fotoğrafımız var. İnsanlar çöpünü atmamış ve tertemiz bir doğa var. Burada ise bütün yani çöplermiş, ağaçları yani pek ilgi duymayanların fotoğrafı var. Bu da onun bir şeyi, fabrika dumanları, çevre kirliliği. İşte böyle. Çöpleri görüyorsunuzdur. Bir de hiç çöp atılmamış yemyeşil bir alan var. Sizce hangi yerde yaşamak isterdiniz? Baksanıza, kutup ayıları bile çöplerin içinde yaşamak zorunda kaldı insanların atık çöpleri yüzünden. Fabrika dumanlarına baksanıza. Çok kötü. Çevre kirliliğini önlemek için çöplerimizi geri dönüşüm kutusuna atalım.